Ay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti. Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye. Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim. Aa, hayır, yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak, bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay, ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım Suzy'den nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor. Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha, bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü. İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var.
Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerinde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım. Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı. Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var. Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar, bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Ha, hayır. Durum kontrolden çıktı. Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim. Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Ee, biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama. Haklısın. Bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile.
Hazır. Dikkatli ol, tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ay, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Aa, hayır, bu tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu. Gerçi hala boyaları sipariş etmemiz gerekiyor. Hadi çat bir şey. Ah, işte kargo gelmiş. Kim var orada? Yaşasın, işte bu. Merhaba, beni takip edin. Bu taraftan hadi gelin. Harika, çok teşekkür ederim. Mükemmel.
All right, all right,
Evet kızlar, tam da ihtiyacımız olan şeyler. Pekala, hadi yapalım. Hadi başlayalım. Hmm, nasıl çalışıyor? Sakin ol. Buradaki her şeyi deleceğim şimdi. Ağırmış. Aa, kızlar iyi gidiyoruz. Vay canına, bu ne böyle? İşte bu tam tam. Aa, sanırım burası içindir. Tamamdır, işe yarayacaktır. Böylesi fena değil. Ops, başardık arkadaşlar. Evet, süper. İşte birinci kata çıkan merdivenler. Kızlar biz süper inşaatçılarız. Doğru ya, dahası var. Sarı kutu benim için. Yeşil, mavi, kırmızı. Hmm, bir kova boya. Sarı boya. Harika, bunu kullanacağım. Ve benim de fırçam var. <laughs> Pofuduk. Hadi işe koyulalım.
All right, all right.
Buradaki her şeyi sarıya boyamalıyız. <laughs> Çok komik. Gülen surat. Şimdi ciddi bir şekilde. <laughs> İşte bu, her şey çok sarı. Benim en sevdiğim renk.
Oh, yeah?
Hadi kova. Bir saniyede işi bitirelim. Eldivenlerin yardımıyla kirlenmeyeceğiz. Şimdi fırçayla çalışalım. İşte bu. Tüm oda en sevdiğim renge büründü.
Hooray!
Pekala, devam edelim. İşte bu, artık her yer yeşil. Hey kızlar, iyi iş çıkardık. Hmm, bence odayı dekore etmeliyiz.
Oh, yes?
Burada ne varmış?
Ne güzel çiçekler. Hepsini alacağım. Ve şimdi onları duvara serpiştireceğim. Vay canına, bu çok güzel. Burada başka ne var? Ha, yastıklar, onlarsız yapamam. Şimdi yumuşak bir köşem var. Ve işte bay ördek. Hey! Ona dokunma. Hey, orada ne yapıyorsunuz? Odayı Britney dekore etmiş. Vay be. Ben de böyle istiyordum. İşte benim kutum. Hmm, bakalım burada ne var? L E D ışıklar. Tam ihtiyacım olan şey. Bu harika bir desen. Ve pamuk yünü bulut gibi görünecek. Sprey boyaya boyamam gerekecek. Neredeydi o? İşte burada. Hadi boyayalım. Harika görünüyor. İşte bu. Vay canına, gerçekten bulutlara benziyor. Bu çok havalı. Eksik olan tek bir şey var. O da koltuk. Ve bende bir tane var. Huggy Wuggy'ye selamlar söyleyin. <laughs> Fotoğraf zamanı. Ne? Odayı mı süsledin? Ben de istiyorum böyle.
Oh no!
Hmm, ne varmış burada? Aa, saat. Harika. İşte buraya. Hmm, ama hayır. Buna ne dersin? Ya da buna? Evet. Ve daha büyük olmalı. Harika dudaklar. Ve işte kirpikler geliyor. Bu çok güzel olacak. Yumuşacık koltuk ve çok rahat olacağım. Şimdi biraz dinlenelim. Bakalım burada ne varmış? Aa, bir bitki halısı. Bütün duvarı onunla süsleyeceğim. Çok güzel. Ve bu çiçek de odaya çok yakışacak. Aa, o da ne öyle? Aa, şişirmeliyiz. Vay canına, bu çok zordu. Ama şişme koltuk artık hazır. Harika bir şekerleme olacak. İşte bu. Hey kızlar, hadi peluş arkadaşlarımızla tanışalım. Çok tatlılar. Aa, çok tatlısın kaplumbağa. Aa, sana sahip olduğum için çok mutluyum. Hmm, aslında bir fikrim var. Atla şuraya. Hazır mısın? O zaman bas gaza aşkım. Bas gaza. Ve şimdi geri. Yes! Hey kuş, bana bak. Bu bir elma. Bence anlamalısın işte, elma. Hadi söyle bakalım. Tamam. Kelebek. Kelebek de.
Of, hadi ama. Hı, merhaba balık. Orada nasılsın? Bence bu akvaryumu daha çok seveceksin. İşte bu. Hey, nerede saklanıyorsun?
Awesome!
İşte buradasın. Tatlı şey seni. Gördüm. Aa, civcivler. Çok tatlılar ve çok sevimliler. Size bayılırım. Nasıl bu kadar sevimli olabiliyorsunuz? Hı, tamam. Hadi gidin biraz oynayın. Sizi o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Siz dünyadaki en harika şeylersiniz. Bebeklerim benim.
Nice.
Çok tatlısınız. İşte arıyorum. Merhaba, siparişin ne durumda? Ha, harika. İşte geliyor. Aha, bu kesinlikle kargocu. Merhaba. İşte buzdolabım.
Bye bye.
Acele edip onu içeriye götürmeliyim.
What?
Harika oldu. Ama içinde ne var? Aha evet, bir sürü şeker. Mükemmel. Jolie, bunlar senin rengine uyuyor mu? Tabii, tamam. Al bakalım. Keyfine bak. Ben de o zaman KitKat'ımı alayım. Hmm, çok lezzetli olmalı. Ha? Kate? Oh, evet, kırmızı senin rengin biliyorum. Pekala, al bakalım. Bon appetit. Tamam, bitti. İşte bir şey kalmış. Skittles. Tamam, kimse bakmıyor sanki. Çabucak yiyeceğim. Hayır. Selam Tina. Tamam, al şunu. Hmm. Of, hayır. Tamam, al. Burada bir şey kalmadı. Sallasam mı? Ah, bir tanecik şeker. Ama bir tane. Evet, bu çok lezzetli bir şey. Hmm, Kit Kat'a bayıldım. Nefis. Pekala, bütün şekerler buraya gelsin. Harika. Evet. En azından bunu giyeceğim. Tamam. Hadi, hadi ama. Evet.
What?
Ne? Olamaz. Şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Hmm, tamam, kutu. Burada ne varmış? Aa, bu bir monitör. Ve onunla bir şey var. Aa, konsol. Hey Julie, benimle oynamak ister misin? Harika. Odama gel o zaman.
All right.
İşte al bakalım, bu senin kumandan.
Açıyorum ve şimdi birlikte oynayabiliriz. Hey, ne yapıyorsun orada? Ne? Üzgünüm kızlar, sadece iki tane var. Ah, evet, güzel. Benim de bir kutum var. Bir monitör. Ve bir dans matı var. Hey Tina, bak ne var. Güzel değil mi? Tamamdır, aç onu. Ekranı aç ve başlayalım.
All right, all right, all right.
İşte bu. Hadi onu takip et. Sanırım bunda oldukça iyi olmaya başladık. Bu oyunu daha önce oynadın mı? Hadi göster bakalım. Eğleniyor gibiler. Hey kızlar, size katılabilir miyiz? Hmm, yer değiştirmeye ne dersiniz? Yaşasın. Tamamdır o zaman. Hadi bakalım. Evet, uzun zamandır dans etmek istiyordum. Hadi Jolie. Ah evet Tina, harika gidiyorsun. Şimdi hepsini yenelim. Zıpla. İkimiz dans etmek için doğmuşuz kızım. Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be! Sara, dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma, çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen. Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır. Şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi yedi kez ölç ve bir kez kes. Ama benim durumumda yedi kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an.
Vay canına, bravo, mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sana ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam. Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin. Aa, baksana, işte bisküvin. Oley, yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Hmm, leziz. Britney, şimdi sen. Aa, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Hmm, çok lezzetli ve çok güzel. O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma, hadi başla. Şükürler olsun, sonunda doyacağım. Vay be, ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Hmm, ne yapsam? Ha, sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece dört santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana, patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam, ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Aa, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesen daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy, gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da iplikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli.
Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın, kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam, biraz süt içeyim. Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım.
Amen.
Vay canına, çok şanslı. Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma, şimdi sen.
Okay.
Tamamdır, durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne, böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğini bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Oh, kaldırmalıyım. İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzetliydin. Bunu başardım.